Akşamı diyorsun yani.
Ee, öyle yani. Vakit nasıl geçiyor anlamıyorsun yani.
Abi ne bileyim işte kimisi köyü hiç sevmez ama ben de köye doyamadım.
Ben köyü çok seviyorum valla. Köy hayatını seviyorum.
Ben de seviyorum ya, ben alışmışım bir defa biliyor musun böyle ne bileyim işte inekler, hayvanlar, iş.
Çünkü şöyle yapalım.
Yani abi geç erkenden tanışaydık. Mesela baban onların sağlığında tanışaydık. Baban onların gençliğinde tanışaydık. Geleydiler, gezeydik beraber.
Evet, evet, doğru diyorsun.
Ha, çok güzel olurdu. Ha, şimdi eskilerden mesela Ahmet amcamın çocuklarından hiç kimseyi tanıyamadım.
Tanıyamıyorum. Herkese selam ve sevgiler açar bize dinleyenlere.
Çok selam söyle, çok selam söyle.
Allah'a emanet olun.
Çok selam söyle. Her